Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Başkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Kardeşler serisi. Dur Zeynep, daha yemeyecektin.
Hadi be.
Dur dur önce.
Yemiştim, doydum ama.
Şimdi arkadaşlar biz siz yokken böyle bir masa yaptık. Artık yemeklerimizi her sabah ve akşam birlikte yiyeceğiz.
Yani bir zahmet.
Yani öyle canımız çektiği zaman yemek yok. Şimdi o zaman yemeğimize başlayabiliriz.
Ama ben acıkmadım.
Biz acıktık vallahi, ben acıktım.
Ben önceden yedim, o yüzden yok.
Bugün yapılacaklar listesinde
Evet.
ben şu evi, yukarıdaki evi tamamlayacağım. Zeynep, senin amacın ne?
Amacım ev yapmak.
Ne evi?
Ben bir havuzlu ev istiyorum ya abi.
Benim amacım havuzlu bahçeli ev.
Sen bir... Yok. Ya Allah, ölüyorum.
Evet, ben de.
Allah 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 Allah. Bu arada arkadaşlar lütfen ev serimize de yorumlara yapın. Birazdan
Ağaç evi çok güzel yapmışsın abi. Çok güzel olmuş.
ağaç ev. Teşekkürler. Teşekkürler.
Abi bende şöyle bir şey vardı, şöyle yaptım. Yüzümü aldım. 30 oldu.
Şunları şöyle ayarlayak. Evet, bu kadar camım var.
Bekle duruyor ama.
Daha benim camlar pişiyordu. Onlar pişti mi lan?
Pişmiş. 41 olmuş.
Ha. Tamam, bunlar pişi dursun, tamam mı? Ellemeyin.
Altın gerekiyor.
Bakalım. Diğeri de bir cam olmuş daha.
Lan.
Hadi be. Hayır, kömür yanma. Hayır.
Abi ben madene gidiyorum. Biraz ışını açayım bari.
Tamam. Biraz gidin şey yapın. Işığını açmamış hala.
Kürek varken bir kazıyım.
Neden ben de böyle? Çiçek yakabiliyor mu?
Akşam gibi düzelecek.
Hayır. Bunu yakabiliyor mu? Hayır.
Meşale yapalım, dur.
Şey yakacağım ya.
Benim yanımda yok meşale.
Taş. Yok. Şey yakayım çubukları.
Zehra.
Ne?
Ya tutmaz ya, merak etme.
Meşale nasıl yapılıyordu lan?
Ben de bilmiyorum.
Çubuk lazım sana, bir de kömür lazım. Kömürümüz kalmadı işte.
Evet.
Zehra benim bir sürü yanımda çubuğu var. Sadece kömür bulacağız.
Bir de balta almadık, bir de kazma almadık.
Zehra bende var.
Bak.
Zehra bende yedek var bir sürü. Gel.
Şu bizim otlar büyüsün.
Ver bir tane balta ve kazma ver.
Onlara.
Ya bende kazma yok ki.
Evet arkadaşlar, biraz bunların sohbetini dinleyeceğiz maalesef.
Sadece bunlar var bende.
Bir.
Herhalde şu madendeler.
Hadi. Bir de balta.
Allah'a ekber.
Baltam yok.
Bakayım.
Baltaya gerek yok kızım, madendesiniz.
Maden.
Bir de kürek var.
Bakın saate baktım, 4.30'da başladınız. 5.30'da alın.
Evet evet, tamam.
Sonra vık vık demeyin.
Devam edelim.
Yok özür
Evet. Şuradan yok, bir şey olmadı ki. Ne, niye özür diliyorsun Zeynep? Bir şey olmadı.
Ne bir şey oldu ya.
Ben şuradan şöyle
Hadi Ne bir şey olmamıştı.
falanca filanca. Daha demin bir odaya girdi arkadaşlar.
Gel Zeynep şuralara gidelim. Ya dur ben.
Eğer sesini duyduysanız evet, maalesef biri girmişti.
Gel Zeynep aşağılara geç. Burada kalmışsın.
İnşallah evet.
Neredeyim? Burada.
Devam ediyoruz.
Şeyleri takip etmişiz onları. Meşaleye.
Hadi. Hemen ben
Meşaleleri takip et.
aklıma bir şey geldi de neyse.
Ha geldim. Burada mı kalmışız? Evet. Ya dur bari şunu kır ya.
Ben burada 3 tane koyalım.
Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımla süzüyordum. Buradan atlasam mı ya? Merdivenlerden inmeye üşeniyorum var ya.
Meşale lazım. Çok karanlık oldu.
Aynen dur. Kömür bile bulamadık ya. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Göklerde. Ya çok derine inmeyin ya. Hemen oralarda sağa sola kazın. Çıkar.
Ben şu topraklı alanı kazıyorum. <gasps> Küreğim kırıldı.
Ha, kürek mi? Kürekle mi kazıyordun cidden?
Hayır, toprağı kazıyordum.
Tamam canım. Benim bir sürü çubuğum var.
Çıkmak için ben bir tane, 11 tane bir tane. Ay diye konuşamadım neyse.
Işıklar tarafından devam edelim. Şu tarafta mesela.
Aa, camım bitti. Cam almam lazım. Böyle inmek daha kolay.
Şuradan devam edecektim. Aynen. Buradan.
Buradan devam mı edelim diyorsun?
Ya dur Zehra, ben buraya giriyorum.
Göklerde kartal gibiydim.
Herkes kendine bir taraf bulsun ya.
Ne yapacaktım?
Bir şey diyeceğim değil mi?
Lan niye buraya açtım? Heh. Tamam, camım olmuş 15 tane. İnşallah yeter. Yoksa arkadaşlar 64 tane, yani 128 tane diye hesapladım ben.
Abi kaç tane taş bulalım?
İstediğiniz kadar ya. Taş önemli değil zaten bizim için.
Bana çok önemli.
Ne yapacaksın ki taşla?
Evet bekliyorum.
Mesela
Ev yapacağım sakın deme, yapmayacaksın öyle bir iş.
öyle.
Aklına bile geçme. Evet.
Benim kurdu ne zaman bulacağız?
Sen araştır bul. Kaybolursan seni haritada bulmaya gelirim, merak etme. Hayır, cam bitti.
Bu.
Hayır arkadaşlar, bu kabul olacak. Hayır.
Abi çıkma.
Neyse, ölerekten de bir şey olmuyor zaten. Seviyeler geri geliyor. Başka biri kapmadığı için.
Değil.
3. Acaba 3 müydüm lan?
Yeter lan 2.
Belki bakarım yüce tekrarına.
2.
Ya gece olursa ben kaybolursam?
Ya tamam, senin için hile başvurmayacağım. Çok da uzaklaşma, ne yapak?
Aynen.
Yani mesela yarın sabah olsun, ilk işin onu aramak olsun. Bak mesela akşam oluyor.
Aynen.
Şimdi çıkarsın direkt akşam.
Hadi çık Zehra, çık çık. Öğlen oldu.
Çıkıyorum dur.
Evet.
Neyse.
Ne yapacağım? Bu burada. Akşam oluyor, herkes toplasın.
Bekleyin beni.
Zeynep burada. Zehra neredesin ki?
Geliyorum.
Ya dur.
Aa.
Uzaklaşmamıştım.
Lan girin.
Abi ben seni Zehra zannettim ha. Ya 41 tane.
Ben Ninja'yım lan bu arada.
Ninja mı?
Bakın.
Aa, Ninja abi de Ninja.
Hani?
Arkadaşlar ben Ninja'yım.
Ninja.
Bakın. Lan hemen de yatmış var ya şimdi. Neyse, akşam yemeği yiyemedik.
Aynen. Çok açım.
Ne ya?
Ben aç değilim.
Burcu.
Git araştır çabuk.
Abi küvetim nerede lan benim?
Küvet mi?
Ha kova diyecektim kova.
Küvet mi?
Çünkü süt almam gerekiyor.
Şöyle bir denize çıkalım.
İnekler de bütün sütünü şaka götürdüm ya.
Evet, ineklerden süt sağıyoruz arkadaşlar bu
Senin için uğraşıyorum.
Neden?
arada da.
Ben ilk önce
Zeynep onu diyor, süt almam lazım.
aynen onu diyorum.
Derken.
İnek süt ver. Ya dur meme dur.
Neresiydi ya? Nereye gidecektim?
Ya dur. Gel biraz gel. Gel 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 gel.
Şurada kır.
Dur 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 dur.
Şurada kır.
Ya dur ya.
Şurada kır.
Allah Allah.
Şurada kır. Şurada kır.
Lan.
Şurada kır.
Kapatacağım şöyle.
Şurada kır. Şurada kır.
Hadi 2 dakika bir kişi sütümü versin. Oo sütüm oldu, sütüm oldu. Ay sütüm.
İşte kurt ormanına geldim.
Bulursun ya. Çok uzaklara götürmedik diye biliyorum ben.
Senin için
Arkadaşlar kurdunu en son oturmuş. Oturtturmuş bu bizim Zehra.
bulmadım. Bu başka.
Sonra gitmiş gitmiş. Bir bakmış benim kurdum nerede? Aa nerede? Evet. Öbür dünyada kaldı. Allah Allah. Evet. Bu arada arkadaşlar bu videoyla beraber zaten bu videodan hemen sonra ev yapma yarışması gelecek. Evin konusu şey olacak. Havuzda ev mi yapacaktık, renkli ev mi yapacaktık kızlar?
Lan.
Havuzlu.
Tek mi renk?
Tek.
Havuzlu havuzlu.
Tek bir renk.
Onlara bir anlaşırız biz. Bir tek renk istiyor.
Lan benim çubuklarım var.
Zehra. Ya hayır, tek renk yapacağız ya, bana ne? Tek renk yapacağız arkadaşlar. Ama bu tek renk dediğim bana özel sadece. Ama bunlarsa evin dışını tek renk yapacaklar. Ben her şeyini belki yok. Ben de dışını. Dur lan, ben daha şu kumları eritmeden nereye kaçıyorum öyle?
Benimki.
Benimki derken.
Kurdum.
Yani.
Buldum.
Abi.
Ya aferin lan.
Abi.
Oturuyor, beni bekliyor. Hiçbir şey olmamış.
Abi.
Canım. Kalk
Şey
Abi kılıç nasıl
hadi.
yapayım ya.
yapılıyordu lan? Unuttum lan.
Sopayı alıyorum.
Aynen aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Demir lazım ya da işte tahta falan.
Aynen.
Seni yıllardır
Koyuyor.
Lazım. Koydum onu en alta.
bekliyordum.
Sürecek miyiz dümdüz?
Evet evet, zaten araştır bulursun.
Bu aslında oturmuyormuş. Ayaktaymış.
Allah Allah.
O videonun.
He.
Lan burada bizim oraya kurt geldi lan.
Buraya kim kurt geldi?
Lan abi ışık başka yok oldu.
Bu kurt kim lan? Sen kimsin lan? Aa Zeynep, yabancı kurt buldum. Sandıktan kemik al, senin olsun bu.
Zeynep'in yok mu?
Evet Zeynep, yabancı kurt buldum, çabuk in.
Bende zaten 8 tane daha vardı.
Kemik bul, kemik.
Zaten benim 8 tane var.
Sandıklarda var. Tamam, evin kapısından çık çabuk.
Geliyorum, kurdumu buldum.
Abi geliyorum, geliyorum, geliyorum. Neredesin?
Benim değil bu arada. Besle. Aha evcilleşti.
Evcilleşti.
Zeynep sana mavi tasma yapayım mı? Ay yanlışa bastım.
Mavi tasma.
Al. Boyayayım mı?
Koy koy. Evet, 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 evet.
Hop mavi tasmalı.
Geliyorum, benimki de geliyor.
Benim.
Benimki de oldu. Aa dur, oturtturdum, doydum.
Yanlışlıkla demiri parçalara ayırdım ya. Niye böyle bir şey yaptım ki? Şuradan hemen dokunayım. Çok uzakta değil.
Gel bakalım küçük küçük.
Demir hemen yaparım.
Gel bakalım kız.
Demir bloğu için kaç lazım? Bakmam lazım. Ya piston için.
Bakalım.
Geldim, geldim, geldim.
Ya gelemiyor mu?
Suya düştüm.
Gel bakalım.
Filama için de bir sürü lazım. Demir bloğu.
Şöyle.
Heh, tamam burada alalım. Lan.
Gel. Lan gelmiyor.
Buradakilerin bitmiş.
Lan gidiyor.
Zeynep'inki mi o?
Ki.
Seni takip eder Zeynep o.
Dur yemeğini yiyeyim bari.
Bak benimki.
Bakın. Çok açım.
Bak şurada.
Tasması hangi renk?
Pembe.
Mavi.
Bak.
Evet çok güzel.
Benimkilerinki sarı diye ya da turuncuydu benimki, öyle biliyorum.
Gel bakalım küçücük. Gelir o gelir. Gel bakalım.
Bana da kemik atar mısın?
7 tane var zaten.
Ne yapacaksın? Onları evcilleştirmek için kemik lazım. Yoksa beslemek için çürük et bile lazım.
Otur bakalım küçük küçük.
Beslemek için çürük et bile koyabilirsin Zehra.
Oy.
Verir misin kemik Zeynep?
Zehra çürük et de besleyebiliyorsun.
Benim 2 tane çürük etim var.
Bir dakika, ben orada kurt mu gördüm?
Zehra benim 2 tane çürük etim var.
O Zeynep'inki lan.
Aynen.
Yok bu pembe.
Benimki.
Hayır, orada değil, çok uzaklarda.
Hani?
Ha, Zehra bu benimki. Zehra
Nerede?
Yok, görememişim.
ben sana 2 tane çürük et versem olur mu? Tamam mı?
Olur.
Zaten
Hiç değil, ben acıkmıştım.
attım.
Bir şey diyeceğim.
Ya yanlış yerlere bastım.
Seninkiyle benimkini evlendirsek ne olur?
Olur bence lan.
İkinizin köpekleri farklı ya, evlenmezler.
Aynen. Dur ya.
İsterseniz deneyin. İkisini de ayaklandırın.
He.
İkisine de mama verin.
Benimki 7 bile hala kalp çıkmadı.
Bende çıktı zaten. Doydu benimki.
İşte istemiyorlar.
Kalp çıktı bile bende. Şöyle.
İnşallah yeter ya. Bir daha.
Gel gel gel. Hop, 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 hop.
Hadi evet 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 evet.
Koş koş koş. Allah'ım yarabbim.
Tamam. Bakıyorum. Evet, alanı bitirdim burayı.
Gel sen burada otur. Evin önünde otur sen. Zeynep sana bak.
Dekore etmekte kaldı. Evet, gökyüzü evimizi tamamladık kızlar.
Geliyor mu? Zehra geliyor mu köpek?
Yok bana bakıyor.
Kızlar gökyüzü evini tamamladık.
Ya gelmiyor ya benim köpeğim.
Işınlandı sana.
Alo, bana bakın bir.
Nerede?
Gökyüzü evi tamamlandı diyorum.
Abi köpeğimi yanına koyuyorum.
Geliyorum gökyüzüne evine.
Evimize.
Kurdumu oturtturayım.
Otur bakayım.
Bence güzel gözüküyor ha.
Sen
Aferin sana çocuğum.
bizim soframıza otur orada. Heh.
Onlar orada kalsın ya.
Kalsın, beni takip eder, takip eder. Düşer sonra canı yakar.
Appa düştüm. Abi sen 3 tane mi kurtun var?
2.
Onu abimin.
Düştü mü lan?
Aa, bacağım.
İyi misin Zehra?
İyiyim iyiyim. Nasıl çıkacağız? Ha? Düşüyoruz.
Nasıl lan? Bir deneyeyim. Çıkılır ki.
İkide bir düşeriz bundan. Hiç çıkamayız ki.
Sadece dümdüz yukarı bakacaksın lan. Dümdüz yukarı bakacaksın.
Ay, ay. Ya bak ölüyorum.
Demek ki birbirimize çarpmamamız lazım. Ben dümdüz hiçbir şey dokunmadan çıkıyorum şahsen. Tam isabet.
Benimkine benim eşyalarım.
Bana geldi, bana geldi.
Eşyalarım.
Fırlatıyorum.
Fil oluşum.
Bunlar vardı. Çünkü bende bunlar yok.
Fil oluşum. Süt vereceğim senin.
Başka toprak yoktu. Altın kılıç, altın kazma falan yoktu bende diye hatırlıyorum.
Süt vereceğim.
Yalan değil.
Ya.
Bir de makas lazım bana. Bakın makasla ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Bu arada arkadaşlar bazı bir ara biri bana sormuştu. Şöyle yaprakları elde ediyoruz bakın. Böyle makasla elde ediyoruz.
Nerede?
Bazıları arkadaşlar Zera bunları bilmiyorlarmış. Şimdi bal kabağını da oyuyoruz, oyuyoruz. Bal kabağı çekirdeği. Bu bal kabağı çekirdeğini ne yapıyoruz?
Bu diyeceğim da. Böyle
Çapa lazım ya bize. Zeynep bize çapa yapar mı toprak?
çapa nasıl yani?
Çapa yapmayı bilmiyor mu?
Bilmiyorum.
Allahu Ekber.
Öldüm, yine öldüm. Bak düşüyorum ya.
Sen çıkma. O eve sen çıkma.
Çıkamıyorum.
Çıkma zaten.
Çıkacağım ama.
O zaman çık.
Çıkamıyorum büyük.
Allahu Ekber. Ya sabır ya.
Büyük.
Ne, büyük derken?
Merdiveni büyüt diyorum.
Ha. Senin eşyaların hala burada.
Götürme.
Ha, onlar senin. Yine mi düştün sen? Allah'ım fakir.
Düşüp duruyor musun?
Allah'ım fakir. Allah Allah. Buraya da iki tane de bal kabağı ekelim. Buraya da bunlar düşsün.
Ya. Hadi bana balsın lazım.
Hihi. Bal kabağı kafasını takacağım. Hihi. Çok tatlı olacak. Ekrandakiler bunu göremeyebilir. Evet, böyle bir görüntü elde ediyoruz. Aa, neyse bu kadar eğlence yeter. Bunları yan yana koyalım.
Ölmedim.
Uy. Ölmedin mi?
Ölmedim.
Siz o eve çıkın. Ben size bakayım bir.
1600.
6 demir vereceğim.
Ya.
Ya öf, düşüp duruyorum.
Güzel ya.
Şurayı büyüt. Merdiveni büyüt.
Nasıl büyüteyim oğlum?
Bir tane daha merdiven yok.
Abi merdiven nasıl yapılıyor? Ben de yapayım bari.
Bana böyle bir sürü taş lazım ama.
Bende var 19 tane.
Bende de var.
Lan 19 taneyle gitmez. 19 tane yukarı bile çıkamam.
Bende
Altını koyarak.
52 tane var.
İyi verin, ne yapayım? Akşam oldu, tamam. Onları sandığa koyun.
Çıkamıyorum.
Tamam lan. Allahu Ekber.
Ya git, çıkacağım.
Tamam. Halledeceğim. Ama bir sürü bana daş maş falan lazım. Bak burada toprak.
Ay vurdum yanlış.
Abi geliyorum, köpeğimin şeyini.
Bak burada toprak var.
Üstüme basmasan çok iyi olur.
Öl. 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 Çakıl var.
Uyuyor musunuz?
Yo.
Ben duymadım sadece.
Aa, açık gri bu şeymiş. Bunu almamam lazım. Tamam burada da hayır.
Uyuyor musunuz? Uyudum.
Allahu Ekber. Semallahu. Bir dakika, toprak araştırıyorum kızlar. Zera.
Ben de 11 tane var.
Verirsiniz tamam sonra.
Benim de 51 tane taşım var.
Groidleri atmayacağım ya. Groidler lazım.
Bilmedim, bir tane de taş var. İki tane.
Zinlerim üstümüzden, bilmem yine bu kışın yüzden güzel günler mazide kalmış.
Bu şarkıya döndü. Ya konuşana kadar uyur musun?
O kışın
Zehra uyu.
Kışın üstü çarşaflar. Neyse, bu kadar şarkı yeter.
Ne?
Uyudum lan.
Yakında canavar var diyor. Uyuyamıyorum.
Hı.
Ben de uyuyamıyorum.
Ya, niye uyandınız ki? Gerizekalı.
Ya Zehra sussun ya. Yakında canavar var.
Belli olmadı.
Ben savaşmam bana ne?
Aa! Ya bana ne, ben uyuyacağım ya. Yakında canavar.
Uyumuyor, uyumuyor, uyumuyor.
İstediğin kadar bassam bile yine oynuyor.
Bayağı yaratıcı. Abi video mu çekiyorum bana öyle geliyor.
Çok önemli bir hareket yapıyorum. Kurtlarınızı ayak kaldırın.
Tamam geliyor.
Köylü zombi.
Nasıl lan?
Kızlar kurtlarınızı ayak kaldırın. Saldırsınlar yaratıklara.
Ekranı
Nasıl kaldırayım?
Aşağı atla beni, bak ben vurdum bunlara. Vurun, saldır saldır. Aferin.
Kılıcım nerede benim?
Saldır askerim. Buna da saldır.
Hayır. Aa, kaç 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 kaç. Böyle.
Aa, saldır saldır. Beni takip edin.
Benim kılıcım nerede?
Dur. Yarım kalp, yarım kalp, yarım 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 yarım.
Abi. Abi.
Onun elinde kılıcın ne işi var?
Yarım altı. Kaç kaç kaç.
Saldır. Sen hayırdır oğlum, sen kimin kılıcına?
Abi beni kim kaldırır mısın 2 dakikacığım?
Hayır.
Olur mu?
Ne oldu?
Zehra benim.
Yavrumuzu öldürdünüz.
Zehra.
Hayır.
Benim önümde kurdum var.
Aa, ölüyorum.
2 dakika benimkini kaldırır mısın?
Ok aldım.
Saldırın.
Nasıl atıyoruz bunu?
Ok mu aldın?
Evet, yay aldım. Nasıl atıyoruz bunu?
İnşallah ölürsün. Ha? Vur.
Nasıl atıyoruz okla yayı? Hı?
Gel yavrum. Köpeğim gel. Gel.
Ben biliyorum.
Gel.
Zehra ben çok iyi biliyorum.
Hı?
Ver bana.
Köpeğim gel. Ya köpeğim.
Nasıl söyle?
Oku çekiyorsun.
Nasıl oku çekiyorum ya?
Topluyorsun.
Ok var elimde.
Ya tamam, yatağa gelin, ben onların hepsini öldürdüm.
Hadi.
Çok mutsuzum.
Tam hepsini.
Neden?
Köpeğimin biri de feda öldü.
Neden?
Elinde kılıcı olan zombi geldi, hepsini öldürdü. Ya altın kılıçlı, evet.
Altın mı?
Aynen o da beni öldürdü.
Yoksa o benim kılıcımı mı çaldı?
Galiba.
Ya kılıcı ben kendi elimle yapmıştım.
Benim köpeğim.
Merak etme, o bana geldi. Al. Kapının önünde var kapı.
Köpeğim iyi misin? Nasıl çocuğum?
Sarı köpeğim, iyisin iyisin. Merak etme.
Hadi ayağa kalk.
Ah yemek. Dur lan, yemek bu değil.
Ayağa ayağa. Ayağa kalk lan.
Ah besle. Tamam.
Otur otur.
Yavrunu götüreceğim.
Hadi. Oturma.
Hiç, hiç aç değilmiş lan benim kedim.
Ulan Şero, benim yavrumu esir mi aldınız lan?
Zehra kurdunu besledi.
Oo. Aa, benim köpek büyümüş. Kaka ya. Hadi gel.
Aferin. Hadi gel.
Gel pis pis. Boncuk.
Abi senin diğerine ne oldu?
Öbür öldü maalesef. Sarı boyası olan var mı ya?
Sevinçten zıplıyor benim çocuğum ya.
Sarı boya.
Aferin.
Neden?
Yemek yedirdim ya, zıplıyor.
Kimin köpeği patladı lan?
Creeper yanında patladı da. Gel canım.
Ya canım. Abi benimki yemek yemiyor.
Dur şuradan turuncu boya lazım.
Nasıl yediriyorsunuz ya?
Gel canım.
Yemek mi yemiyor? Allah Allah.
Aynen.
Acıkmamıştır.
Acıkmamış olabilir. Yediği zaman, doyduğu zaman kalpler çıkıyor zaten.
Ben de saatlerdir
Zeynep senin kovan var mı?
Öldür şunları. Öldürek.
var.
Gel yavrum.
İçinde de süt var.
Ben boş kova istiyorum.
Aa, köpek buldum.
Tamam. İçindeki bütün
Aha, kızlar kimin köpek olmak ister?
Benim!
benim.
Benim!
<laughs> Ya.
Benim! Benim! Benim!
Bağırma lan.
Benim!
Benim yazımı gören gelsin.
Ne?
Benim yazımı görebiliyorsunuz.
Ne? Hayır.
Hayır, ben de veremedim.
Tamam.
Etraftayım.
Neredesiniz? Nerede?
Kapının önünde bekliyoruz.
Etraftayım.
Kapının önü şey doğru gelin. Nether'a doğru gelin. Nedir şeyine?
Tamam.
Lan vurun. Lan.
Nedir'e doğru geliyorum.
Ah, aferin kurtçum be.
Abi seni gördüm.
Şurada.
Yaşa be.
Bu benimki. Şurada. Bak.
He?
Bak bu. Bak burada.
Kemik ver, kemik.
Niye vereyim lan?
Benim de bir şey yok.
Bir kemiğim var. İnşallah tek de olur, yoksa geçmiş olsun.
Abi neredesiniz ki?
Oha! Tek çıktı.
Var mı öküz? Bana ne ara vurdun? Bir yer. Zehra ne ara bana vurdun?
Abi.
Vurmadı.
Lan ne ara, nasıl vurmadın lan?
Ya neredesiniz? Biliyorum artık
Dur
Hoş,
ya.
Zehra bak.
hoş, hoş.
Dur Zehra yaklaşma buraya. Tamam mı? Beni öldürsün.
Hoş.
Çünkü benim peşimden ayrılmayacak. Ya da ben eve çıkayım eve.
Buradan.
Hoş. Seni oturtturayım dur.
Ya bağırmayın. Oğlum sesiniz aşağılarda duyuluyor bak.
Evet. Gir gir.
Heh, pes etti abi.
Evet devam ediyorum. Ha. Zaten senin köpeklerin pembe.
İkisi de pembe hoştu. Gel bakayım.
Arkadaşlar sonunda Zehra yaptı ve bıraktı. Köpeğimin kaldığı yerden devam ediyorum.
Buraya.
Köpeğim buraya gel.
Kıyıp.
Aa, vakit dolmuş. O zaman ne yapıyoruz? Köpeğim gelir misin?
Geldiniz mi ikiniz?
Köpeğim.
İlla mama istiyor var ya, küstü bana. Mama ye, mama ye. Mama ye.
Ben size mama getirip geliyorum.
Mama gel. Gel gel.
Yeni arkadaşınız acıkmış olmalı.
Tamam. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp kanala abone olmayın. Gel köpeğim, gel gel.
Size bay bay diyoruz. Abi neredesin lan?
Size bay bay diyoruz. Köpeğim gel. Videoyu burada kapatıyorum. Değil mi köpekçik?
Abi neredesin?